Merhaba arkadaşlar. Bugün bahçemdeki gelişmelerden bahsedeceğim size. Görmüş olduğunuz gibi sağ başta maydanozlarımız, ekmiş olduğumuz pırasalar ve buraya tekrar maydanoz ektim. Onlar da çıkmaya başladılar. Tekrar maydanozlarımız var. Genelde maydanoz çok kullanılıyor. Gayet güzel oluyor. Karnabaharlarımızın gelişimi bu şekilde. Gayet güzel. Bir sıkıntı yok. Kıvırcıklar daha çabuk büyüdüğü için aralara ektim. Aralardaki kıvırcıklar diğerlerinden daha hızlı büyüyor. Bu şekilde onlardan yararlanabiliyoruz. Brokoliler bu şekildeydi. Karnabaharlara gelince onlar da gayet güzel. Gelişimlerini sürdürüyorlar. Kırmızı pancar ekmiştim. Kırmızı pancar bazıları küçük kaldı. Ancak bu görmüş olduğunuz kırmızı pancarlar gayet güzel. Kökte oluşmaya başlamış. Küçükken ince saplıyken pırasa ekmiştim. Pırasalar da kendini gösteriyor. Orta bölüme geldiğim zaman bu görmüş olduğunuz bölümde elimizdeki brokolileri ektik. Şu görmüş olduğunuz brokoliler. Bu brokolilerin arasına ıspanak ektim. Onların oluşmasını bekliyorum. Karşı tarafta kök kerevizler. Bunlar da gayet güzel gelişimlerini sürdürüyorlar. Daha önce bırakmış olduğum biberlerin zamanı geçtiği için artık söktük ve biberleri sökmeden 2 hafta öncesinde beyaz alabaş ve kırmızı alabaşları dikmiştim. Beyaz lahanalar da bu şekilde. Beyaz lahanalarımız da gayet güzel, sağlıklı gelişiyor. Bu tarafa geçtiğim zaman Brüksel lahanası, o küçük olan Brüksel lahanaları, onları ektim. Onlar da gelişimini sürdürüyor. Ve bu arka tarafta 20 gün önce ekmiş olduğumuz pırasalar hızlı bir şekilde büyüyor. Yakında hasatına başlarız. Brüksel lahanaları gayet güzel. Kırmızı lahana. Burada da bu bölüme de kırmızı lahana ektim. Hepsi gayet güzel.
Hobi bahçeme genel olarak baktığımızda sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi maydanozlarımız, kırmızı lahana, beyaz lahana, brokoli, Brüksel lahanası, mor alabaş veya kırmızı alabaş, beyaz alabaş gördüğünüz gibi, karnabahar, kırmızı pancar, brokoliler tekrar, aralarına ekmiş olduğumuz ıspanaklar, gördüğünüz gibi kök kereviz ve pırasaları ekmiş bulunuyoruz. Hobi bahçemizin geneli bu şekilde. Hayırlı günler diliyorum.